Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizden YouTube'umuzun hesabına bakacak arkadaşlar. Kaç tane takipçim var ona bakacak arkadaşlar. Ünlü olacak mıyım? Hadi geçelim arkadaşlar. Bu ne ya? Çık, çıksana he. Burada arkadaşlar buraya gidiyoruz. Arkadaşlar abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ünlü oldum galiba. Böyle tutarım git git hey. Bu mu benim hesabım? Bu değil ki. Bu değil.
Dost muyuz? Sonsuza kadar.
Ha bu arkadaşlar bu.
İnersem dövermişim.
Arkadaşlar o benim hesabım. Gördünüz mü benim miydi? Arkadaşlar ondan kesinlikle gelmeyecek. Buradan çıkıyoruz. Bu arada telefon ters döndü arkadaşlar. Özür dilerim yaptığım için. Yani buna giriyorsun. Abi. Abi çabuk gir. Abi, abi çabuk çabuk sesini az kısalım arkadaşlar bu arada. Diyorsunuz değil mi benim? Arkadaşlar abone olma. Arkadaşlar bir tane bunu izleyin. Arkadaşlar bunu kesinlikle izleyin. Arkadaşlar kesinlikle bunu izleyin. Nasıl çektim? Nasıl yapmışım? Hadi izleyin. Arkadaşlar güzel mi? Bu arada güzel mi arkadaşlar? Güzelse yorumlara yazın arkadaşlar. Sesini kısalım arkadaşlar. Arkadaşlar güzel, güzelse yorumlara kesinlikle yazın. Ben test döndü arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar yorumlara yazın. Yani gir YouTube'umuza. Arkadaşlar bunu da ben çektim. Kaç tane yorumumuz var ona bakacak şimdi. Haydi açılsana ya. Açıl.
Artık bu mahallede benden izinsiz geçeni pandiklerim. Kız sen ne gezin burada, yürü eve.
Hadi arkadaşlar bunu silelim. Arkadaşlar şimdi YouTube'umuza geliyoruz. Buna giriyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Buna geç. Buna vuruyoruz arkadaşlar. Sonra abi. Bunlar, burada benim hesabım arkadaşlar şu anda görüyor musunuz? Benim şu anda benim arkadaşlar. Şu anda benim bu hesap arkadaşlar. Benim hesabım, YouTube hesabım arkadaşlar bu. Şimdi buna giriyoruz.
Artık bu mahallede benden izinsiz geçeni pandiklerim. Kız sen ne gezin burada, yürü eve, yürü.
Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar sesini tam kısalım bu arada. Arkadaşlar kaç ünlü oldu mu bakalım arkadaşlar. Ünlü olduysam abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar burada çok komik arkadaşlar bu arada bu. Hadi geçelim, bunu sil. Tamam arkadaşlar, oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar sizi bekletmeyeyim, açılsın geliyor. Geldim arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Kaç yorumum var ona bakacağım.
O bir tane yorumum var. Kimden geldi? Ya. Ay yorum var. Kimden geldi? Dayı göstermiyor ki. Bak. Bu ne? Arkadaşlar gelmiyor. Kardeşim. Kardeşim. Arkadaşlar kardeş, kardeşimin YouTube'una şu anda girdim. YouTube'u şu anda yok. Kardeşim göstereyim mi nasıl girdim? Göstereyim mi kanka? Bak buna giriyorsun. Kanka buraya. Kanka, kanka buraya giriyorsun. Yoruma giriyorsun. Buradan sen yoruma basıyorsun yoruma. Bak senin YouTube'un. Gördün mü arkadaşlar? Öyle varmış galiba. Hadi ünlü olduk mu ona bakalım. Ee, bir tane abim var. Bir ab bunu niye yapmış he arkadaşlar? Bir an bir tane daha abone oğlum yapasa. Ben bunlar kesin kardeşim yaptı. O iki çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar bu arada. Çok güzel. Arkadaşlar bunu duymak istiyor musunuz? Oha! Arkadaşlar. Arkadaşlar Beşiktaş'ı unutmayın. Arkadaşlar Beşiktaş en büyük Beşiktaş arkadaşlar bu arada. Oo, çok. Çok kolay. Abi bu da hangisine iki tane olmuş ya. Bakalım gidelim Brawl Stars videomuza bakalım belki ona da olmuşlar. Hadi git git git. Hadi. Buna bakalım bir tane. Ne bu? Dost mu söylüyor? Sonsuza kadar inersem deme. Arkadaşlar gördünüz mü kardeş arkadaşlar bu arada bu ikisi. Arkadaşlar hadi gidelim biraz daha. Hadi. Hadi o. Bunu arkadaşlar bu bunu böyle çektim zaten böyle arkadaşlar. Burada bir tane arkadaşlar git git hadi git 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 git. Bitti mi? Arkadaşlar bu kadar YouTube'um yok tabii ki tahmin edersiniz. Bütün YouTube'lar burada. Durun göstereyim arkadaşlar. Çok var bu arada benim. bir, iki, üç, dört, beş. O abi çok var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu arada zannetmeyin az var. otuzu geçer belki. otuz yedi tane var. Yok otuz yedi tane olmaz değil ki. Aa buna da abone olmuşlar. Oley. Arkadaşlar bu videom bu kadar arkadaşlar. Ünlü oldum sonunda. Hadi hoşça kalın. İnşallah daha fazlası da gelirim. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.